Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü dersimizdeyiz. Bu dersimizde P E S iki bin on üç oyunumuzda tezahürat, yani şarkı, müzik nasıl ekleyebiliriz? Mesela maç sırasında veya gol olduktan sonra onu göstereceğim. Bunun için bir tane U S B'miz ve bu U S B'mizi bilgisayarımıza FAT otuz iki olarak formatladıktan sonra içerisine M P üç dosyası atıyoruz. Ee, istediğiniz herhangi bir müzik de olur. Onu atıyoruz. Atma işleminden sonra zaten gerekli diğer işlemler PlayStation üç üzerinden yapıyoruz. Bunu PlayStation üçümüze takıp PlayStation üç üzerinden devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi PlayStation üçümüze geldik. Buradan öncelikle müziğimizi, e, PlayStation üçümüze taşımamız, kopyalamamız gerekiyor. O yüzden müzik bölümüne giriyoruz. Burada U S B'miz var. U S B'mize O'ya basarsanız görmez. O yüzden bunun üzerine üçgene basıyoruz. Tümünü görüntülüyoruz. Ve şu an, e, gördüğünüz gibi müziklerimizi görüntülüyor. Ben bu müzikleri içerisine atacağım. Üçgene tekrar basıyorum ve kopyalıyorum veya çoklu kopyala diyebilirsiniz. Çoklu kopyalayalım. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunları seçiyorum. Tamam diyelim. Evet, iki tane müzik dosyamız var zaten. Şu an gördüğünüz gibi buraya attı. Şimdi önemli olan bir de çalma listesi oluşturacağız. Yani P E S iki bin on üç oyunumuzda görmesi için müzikleri çalma listesi oluşturacağız. Çalma listesine gelelim. Yeni çalma listesi oluştur. Ve bunun adını siliyoruz. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Hepsi büyük harflerle. Hatta zaten buraya yazmışım. Konami alt dire P E S yazıyor arkadaşlar. Boşluk dahi bırakmayın. Giriş deyin. Ok deyin. Daha sonrasında bunun içerisine giriyoruz. Üçgene tekrar basıyoruz. Düzenle diyoruz. Buradaki müzikleri bunun içerisine ekliyoruz arkadaşlar. O'ya basın ekleyin. O'ya basın ekleyin. Sonrasında geri çıkın. X'e basın geri çıkın. Evet deyin. Geri çıkın. Gördüğünüz gibi Konami bu alt tire P E S'imizin içerisinde iki tane parçamız var. Bunun içine bir sürü ekleyebilirsiniz dosya. Şimdi P E S iki bin on üç oyunumuzu açalım. Geri kalan işlem çünkü onun içinde yapılacak. Evet arkadaşlar, şimdi bu menüde düzenleye giriyoruz. Ee, takımlar bölümüne geliyoruz. Düzenlemek istediğimiz takımımızı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonrasında burada, e, seyirci desteği var. Buna tıklıyoruz. E, kullanıcı kitaplığı diyor. Buna gelelim. İsterseniz, e, oyun sırasında seçebilirsiniz. Veya gol olduktan sonra da seçebilirsiniz. Veya maç bitiren düdükten sonra, galibiyet düdüğünden sonra da güzel bir müzik ekleyebilirsiniz. Ben mesela, e, birinci oyun sırasında Konami alt tire P E S'i seçiyorum. Hatta, e, birinciyi bu şekilde seçtik. İkinciyi de aynı şekilde böyle seçelim. Anlayamaz kimse bu aşkı. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde seçtik.
Beşiktaş'ın. Peki bir dakika, bunları kaydet. Veriler kaydedilsin mi? Kaydettik arkadaşlar. Şimdi maça bir gideceğim. Maç içerisine bakalım. Ee, olacak mı? Onu deneyeceğim. Evet. Maç içerisinde gördüğünüz gibi şu an Beşiktaş'ın müziği çalıyor.
Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar.